Murat Sevinç, 29 Haziran 2021, Gazete Duvar. Ne diyeceğini bilememekten kaynaklanan suskunluk. Bunca şey oluyor ve ülkede yaprak kıpırdamıyor. Benim gibi herhalde sizlerin de sık işittiği bir serzeniştir. Kıpırdayıp kıpırdamadığını bilmiyorum. Muhtemelen kıpırdıyordur ya da nasıl kıpırdaması gerektiğini bilmiyordur o yaprak. Kolay değil baskı rejimlerinde kıpırdamak. Kendi kendime sorduğum ve yanıtından emin olamadığım soruların eş dost arasında da yaygın olduğunu gözlemliyorum bir süredir. Bu seyretme halinin gerekçesi ne olabilir? Bizden bir şey olmaz mı? Hep mi böyleydi toplumun dokusu, yeni mi fark edilir oldu? Bu kadar zorluk ve skandal üst üste geldiğinde nasıl düşünüp davranmalı insan? Olağan koşullarda akıl almaz ifadesiyle tanımlanabilecek rezaletlerin günlük yaşamın parçası haline gelmesi, bitip tükenmeyen haberdar olma durumu, adı geçen herkesin kaldığı yerden devam ediyor görünmesi, bir kural haline gelen cezasızlık ve daha da vahimi bu durumun sona ermeyeceği yönünde giderek güçlenen ve yaygınlaşan kanaat ister istemez sessizliğe neden oluyor sanırım. Sessizliğin çok gerekçesi olabilir. Muhtemelen sayısız insanın olup bitenle pek ilgilenmiyor oluşu da bunlardan biri. Ancak gözlemleyebildiğim çevremin halinin nedeni daha çok skandal bombardımanı karşısında ne diyeceğini bilememekten kaynaklanıyor. Bunun benim üzerimdeki etkisi genellikle ne yazacağını bilememek ve okuduğunuz türde gevezeliklerin bir nedeni de bu aslına bakılırsa. Ne yazacağımı bilmediğimde ne yazacağımı bilmediğimi yazıyorum. Yazacak ve söyleyecek çok şey olan durumlarda yazmak ve söylemek daha güç olabiliyor. Belli başlı aslında yaygın ve yaygınlığı ölçüde vasat insani toplumsal değerlerle yetiştirilmiş ben ve o çevrem hemen her durumda aynı tepkileri veriyoruz. En yakın arkadaşlarım diyebileceğim insanlar memur, işçi ve esnaf ailelerin farklı tabakalardan çocukları ve huyumuz suyumuz farklı da olsa demek ki benzer değer ve alışkanlıklar kazandırılmış. Anlayabildiğim kadarıyla o tepkilerden biri de bazen tepki gösteremeyecek hale gelmek. Toprağı, kültürü tanımamaktan, tarihi bilmemekten ya da fazlaca nazenin olmaktan kaynaklanmıyor bu durum. Bir ölçümüz olduğunu fark ediyorum. Olabilecekler, yapılabilecekler, tanıklık edilebilecekler bakımından bir had duygusu var sanırım o vasatlıkta. Bunun bir nedeni belki de hiçbirimizin Türkiye tarihinde çok acı çektirilen yurttaş kesiminden olmayışımızdır. Yine de yalnızca tek bir gerekçe olurdu bu. Zira o ortalama değerlerden az çok haberdar olan her kimse benzer bir teraziye sahip olur. Herkesin bu da olmamıştır herhalde dediği bir yer, sınır bulunur. Ar damarı çatlamış sözünü işitir ve kullanırız ama öyle birileriyle çok sık karşılaşmayız aslında.
Kimilerinin devasa servetlerini tahmin etsek de rakamlarla karşılaşmak yine de şaşırtır. İnternetteki sinir bozucu haber ve yorum furyasının yoğunluğu da söz konusu ruh hali ve sözsüzlüğün güçlenmesine yol açıyor olabilir kuşkusuz. Her an, her dakika, her şeyden haberdar olmak bu iletişim çağında iletişim kuramaz hale getiriyor insanı. İnsan her an, her dakika, her şeyden haberdar olmamalı bana kalırsa. Biraz sakin bir yaşamı ve düşünmeyi neredeyse imkansız hale getiriyor bu durum. Diğer yandan da arsızın, uğursuzun işini de zorlaştırıyor tabii. Bu da iyi yanı olmalı. Ömür boyu maruz kaldığımız, sahip olduğumuz, bir arada yaşamayı kolaylaştıran o vasati değerler bütünü bize sıradan olanı öğretirken, kaçınılmaz biçimde sıradan olmayanı yani şaşkınlık uyandırması gerekeni de öğretiyor. Örneğin birinin işini yapması sıradansa o iş için rüşvet talep etmesi yadırgatıcıdır. Ancak aynı kişinin diyelim bir de uyuşturucu işine bulaşmış olma ihtimali artık yalnızca yadırgatıcı ya da şaşırtıcı terimleriyle karşılanamaz. Ya da bir insanın yaşamına son veren fiilin, failinin meçhul olduğunu bilirsiniz bilmesine de bir gün o fail ortaya çıkarıldığında ve yaşamına hiçbir şey olmamış gibi devam ettiğinde hissettiğiniz artık şaşkınlıktan öte bir duygu. Siz biliyorsunuz, o biliyor, herkes biliyor ve sizin ve herkesin bilmesi somut hiçbir değişikliğe neden olmuyor gerçek yaşamda. İnsanı kaskatı yapan bir durum bu. Kaskatılığın bir nedeni yeni olana nasıl tepki verilmesi gerektiğini bilmemekse, diğer nedeni gösterilebilecek tepkinin ölçüsünün sahip olduğumuz o vasati değerler ve deneyim tarafından belirlenmiş olması. Diyelim insanın edeceği küfrün bile bir tarihi var. Herkes her küfrü edemiyor. Duyulan öfke, önceki öfke deneyiminden ayrı değil. Hepimiz aynı şekilde gösteremiyoruz öfkemizi. Her birimizin derdi tasayı göğüsleme ya da onlardan kaçıp kendimizi koruma yordamımız farklı. Kimi içine kapanıp artık duymamaya çalışıyor, kimi yaka bağır açık koşuyor muhatabın üzerine ve kimi de ne diyeceğini bilemez halde. Başka bir bağlamda yazmıştım daha önce, son 20 yıldır hiçbir taksiye gideceğim yeri onaylatmadan binmedim ve kuyrukta beklerken önüme geçen birini uyarmadım. Son derece vahim ve kesinlikle tavsiye edilebilir yurttaş davranışları değil bunlar. Kuyrukta göz göre göre önüme geçen birinin benim uyarıma vereceği muhtemel yanıtın niteliğiyle konforumu karşılaştırıp susmayı tercih ediyorum. Çünkü onun vereceği yanıta aynı şekilde karşılık vermem mümkün olmadığı gibi şart da değil. Daha 2 gün önce emniyet mensuplarının yurttaşa nasıl davrandığını, neler söylediğini gördük canlı yayınlarda. Her zamanki durum tabii, yeni bir şey yok. Nasıl yanıt verilebilir ki yurttaşına böyle davranana? Size yavşak diyen bir memura hak ettiğini söyleyebilir misiniz? Bana hakaret edemezsiniz ifadesinin bir yararı olur mu? Yoksa yeni hakaret ve kötü muameleye yol mu verir?
Asistan olduğumda yaşını başını almış deneyimli hocalar öğrenciyle iletişim konusunda nasihat ederdi. Özü şuydu: öğrenci yani genç insan her şeyi söyleyebilir. Ağzından her an hiç umulmadık sözler çıkabilir. Ancak hoca aynı şekilde karşılık veremez. Bu yüzden genç bir insanın onurunu kıracak, onu tahrik edecek bir şey söyleme sakın. Çok sık hatırlıyorum bu doğru nasihatı şu sıralar. Neden tıp fakültelerinde ve daha pek çok eğitim kurumunda genç insanlar harıl harıl Almanca ve İngilizce çalışıp yurt dışındaki iş imkanlarını takip ediyor? Şu ana dek binlerce yeni mezun genç hekim Almanya'ya gitmiş çalışmak için. Neden? Örneğin okullarda andımız okutulmadığı için mi? Yoksa kahraman yerine hukuka uygun davranan polis ve idare görmek istemeleri bunun nedenlerinden biri olabilir mi? Muhtelif meslek gruplarının kahraman oluşu, buna mukabil pek azının hukuku ciddiye alışı örneğin. Tedirgin olmadan asgari insani koşullara sahip bir yaşamı düşlemek çok şey istemek mi hakikaten? İyi çocuklar, düzgün çocuklar, hak ve ödevlerini bilen dürüst çocuklar yetiştirelim. Ne güzel. Peki nerede yaşasınlar ve nasıl tahammül etsinler tanık olduklarına? Suskunluğa mı gömülsünler? Bir ömrü ne diyeceğini bilmeden mi geçirsinler? Nedir önerimiz? Ne diyeceğini bilemediği için suskunlaşan, apolitiklikten değil aksine politik eğilimi nedeniyle sessizliğe zorlanan insanın gelecek öngörüsü ne olabilir? Hiçbir ölçü duygusunun kalmayışı yalnızca bugüne değil, yarına yönelik endişe yaratır. Söyleyecek söz bulamamak, geleceğe dair umutsuzluktan kaynaklanır ve o umutsuzluk bugünkü sözün tonunu ve niteliğini belirler. Hal böyleyken, örneğin iyi ve inandırıcı muhalefet, salt iktidar eleştirisi yapan değil, geleceğe dönük somut ve özgürleştirici öneriler sunan, sunduklarıyla güven inşa eden muhalefettir. İnsan, tanık olduklarının mide bulandırıcılığı ve yoğunluğu karşısında ne diyeceğini bilemez hale gelebilir, gelebiliyor. Sözümüz ve tepkilerimiz de öğrendiğimiz, bildiğimiz kadar nihayetinde. Sükût her zaman ikrardan değil, bazen de ikrahtandır. Umut 1. Köşe komşum Önder Algedik, Meral Akşener'in iklim hedefine yönelik açıklamaları üzerine yazdı. Bir partinin bu konuya eğilmesi ve plan sunması önemli. Türkiye ve dünyanın önündeki en acil sorun. Umut 2. CHP, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadına yönelik şiddetin nedenlerinin araştırılması komisyonundan çekilip bir gölge komisyon kurmaya karar vermiş. Şükürler olsun, hakikaten şükürler olsun, sonunda bir muhalefet partisi bir yerden çekilebildi. Sonunda burada olmamızın bir anlamı yok diyebildi. Umuyorum bir gün parlamentoda hemen hiçbir işlevlerinin olmadığını, kalmadığını da fark ederler.